İletişim, bilgi neredeyse git al. Sana gelmesini bekleme. Yetki devretmeyi öğrendim. Ama bir gerçeklik var ki misafir kraldır, kendini kral gibi hissetmek ister, kraliçe gibi hissetmek ister, çocukları da prensler, prensesler gibi hissetmek ister. Ve güveni tutmak benim birinci önceliğimdir. Kime karşı? İş arkadaşlarıma karşı, altımda çalışanlara karşı, üstümde çalışanlara karşı, misafire karşı, tedarikçilere karşı. Söz ağızdan bir kere çıkar. Bizim zaten kültürümüzde vardır, doğru mu? Söz senettir deriz. Ya saygı ve sevgi çerçevesinde misafirlerin içinde olup onların neler hissettiğini, onların yorumlarını en kısa şekilde alıp misafir işletmelerin, turistik işletmelerin birinci yöneticisidir. Vazgeçersek parmaklarımızın arasından kayar. Oysa ki ona tutunursak, onun için savaşırsak sevdaları, istekleri vardır. Sadece iş yaşamında değil, evinizde de eğer sevdalarınıza, isteklerinize adım atamazsanız onlara hiçbir zamanda ulaşamazsınız. Başarı hırsı insanları ezerek mi yoksa çalışarak ve öğrenerek mi? Eğlenmezse hiçbir zaman mutlu olamaz. Ve iki bin on altıya kendi hedeflerinizi koyun. Hepinize mutlu, güzel bir yıl diliyorum. Teşekkür ederim.